Merhaba, bu hafta glokom haftası. Glokom, göz hastalıklarında körlükle sonuçlanabilen çok ciddi bir hastalık. Her yaşta görülebiliyor. Halk arasında genelde yaşlılarda görüldüğü düşünülse de yeni doğan bebeklerde de görebiliyoruz. Glokom, göz tansiyonunun hastalık yapar halde çok yüksek değerlere çıkmasıyla görme sinirinin zedelenmesi sonucunda önce görme alanı daralması, sonra giderek merkezi görmenin de kaybolmasıyla kişiyi körlüğe kadar götürebiliyor. Özellikle göz tansiyonunun çok yüksek değerlere ulaşmadığı durumlarda ağrı, yanma, batma, kızarıklık yapmadığı için çok sinsi bir şekilde ilerleyebiliyor. Hatta tek gözde olduğunda diğer göz iyi görüyorsa kişi gözlerini tek tek genelde kontrol etmediği için son döneme kadar bir gözünde hasta olduğunu fark edemeyebiliyor. Bu nedenle yıllık kontrollerimizi, yani rutin göz muayenemizi mutlaka yaptırmalıyız. Hem ailece çocukların, bebeklerin kontrollerini de yaptırırsak glokom hastalığından korunabiliriz. Çünkü glokom hastalığı eğer ilaç kullanılmazsa ve ameliyat olmazsa kişiler gerektiğinde körlükle sonuçlanabilen, çok kötü sonuçlarla karşımıza çıkabilen bir hastalık. Hepinizin her yıl rutin göz muayenelerini yaptırmasını özellikle vurgulamak istiyorum.